Seninle Yeniden Hint dizisi bomba gibi bir finalle bitiyor. Ortalık resmen karışıyor. Finalde yaşanacaklara şok olacaksınız. Seninle Yeniden ve diğer Hint dizileri hakkında daha çok bilgi almak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkes şok! Sunny Kerti ile yüzleşir. Raghav ve Pallavi romantikleşir. Pallavi, Amruta'dan bir telefon alır ve evine dönmeye karar verir. Pallavi ayrıca Amruta'ya Milind'in planını anlatır. Esha geceleri huzursuz olur. Raghav, onlara yaptıklarının karşılığının bedelini ödeyeceklerini düşünür. Ertesi gün Kerti, Pallavi gibi davranır ve Esha korkar. Eşyalarını toplayarak evden ayrılmaya karar verir. Kendisine yaptıkları için onu öldüreceğini söyleyen Pallavi görünce şok olur. Esha Raghav'a her şeyi anlatır ve gitmeye karar verir. Ama Raghav sinirlenir ve ona bu evde kalması gerektiğini söyler. Bu da Esha'yı şok eder. Sulochana yarışmayı kazanmaya ve Milind'in yanıldığını kanıtlamaya karar verir. Esha, Sunny'e Pallavi'yi öldürdüğünü ve hayaletinin onu rahatsız ettiğini söyler. Sunny ona Pallavi'yi gördüğünü söyler. Raghav ve Pallavi evden ayrılmadan önce Esha'yı suçunu itiraf ettirmeye karar verirler. Raghav ayrıca Pallavi'den olan her şey için onu suçlamamasını ister. Sunny ve Kerti tartışır. Onu aşağı iter ve Kerti yere düşer. Acı içinde ağlamaya başlar. Raghav ve Jaya şok olur. Esha eve ulaşır ve Amruta'nın bir müfettişle konuştuğunu görünce şaşırır ve evden kaçar. Müfettiş kılığına giren Amruta ve Pallavi gülerler. Pallavi daha sonra olanlardan endişelenir. Doktor, Rao'lardan Kerti'yi stresli bir ortama sokmamalarını ister. Sunny Kerti'ye gider ama Raghav onu durdurur. Sunny davranış için özür diler ve Kerti'yi sevdiğini söyler. Sunny Pallavi'nin hayaletini gördüğünü söyler. Pallavi'nin hayaletini bulup onunla konuşarak hayaletin ne istediğini öğrenmeye çalışırlar. Böylece Pallavi'nin hayaletinin hayatlarından çıkacağına inanırlar. Raghav Pallavi'ye Sunny'nin değiştiğini ve iyi birisi olduğunu söyler. Bu yüzden Pallavi ve Raghav Sunny'ye bir şans vermeye karar verir. Sumit Pallavi'nin hayatta olduğunu görünce şok olur. Pallavi Sunny'den bir şey yapmasını ister. Yoksa Esha'ya asla suçlarını itiraf ettiremeyeceklerdir. Bu yüzden Sunny Esha'ya gider ve Sumit'in sarhoş olması gerektiğini söyleyerek içeri girmesini ister. Pallavi onu korkutur ve Raghav o anı cep telefonuna kaydeder. Esha suçlarını itiraf eder. Pallavi mutlu olur ve sonunda normal hayatlarına döneceklerini söyler. Daha sonra kötü bir şey olacağından endişelenir ancak Raghav ona sadece mutluluğunu vereceğine söz verir. Rajini, Suloçana'ya Milind'in onu sevdiğini ve onun herkesi sevdiğini ve önemsediğini, eski haline geri dönmesini istediğini söyler. Kerti de Sunny'nin özrünü kabul eder. Jaya Sunny'nin kalbini değiştirdiği için mutlu olur. Daha sonra onlara sadece mutluluk vermesi için Tanrı'ya dua eder. Raghav ve Pallavi mutlu bir şekilde birbirlerine gülümserler. Sulochana hatalarını anlar ve onları sonsuza dek rahat bırakmaya karar verir. Rajini mutlu olur ve Tanrı'ya şükreder. Sumit Esha'ya başkaları tarafından kandırıldığını söyler ve bu onu şok eder. Jaya Sunny'e Raghav ve Pallavi'ye yardım ettiği için teşekkür eder Ve karşılığında tüm bu süre boyunca davranışları için onlardan özür diler. Eşa gelir ve hem Raghav'ı hem de Sunny'yi kendisine ihanet etmekle suçlar. Sunny ona kendini değiştirmesini tavsiye eder ama Esha bunu reddeder. Pallavi Raghav'a ve ona ne yaptığını sorgular. Raghav'a bana saldırıda bulundu diye yalan söyler. Raghav itiraf videosunu polise verdiğini söyler. Müfettiş oraya gelir ve Esha'nın bunun için cezalandırılmasını sağlayacağını söyler. Esha Raghav ve Pallavi'den özür diler. Raghav Pallavi'ye ona suçluluk duygusundan arınmış bir yaşam verdiği için teşekkür eder. İkisi de birbirine sarılır. Pallavi Raghav'a onu korkusuz bir hale getirdiği için teşekkür eder. Raghav Pallavi'yi öper. Esha suçlarından dolayı tutuklanır. Tüm aile suçluların cezasını çektiği için Tanrı'ya şükreder. Sunny Kerti'ye yeni bir ev alana kadar kiralık bir evde kalabileceklerini söyler. Ama Jaya onları durdurur. Burası sizin de eviniz, gidemezsiniz der ve onları ikna eder. Sunny ve Kerti pes eder ve malikanede kalmaya karar verir. Rao, Deshmukh'u akşam yemeğine davet eder. Bu yüzden Pallavi kendi başına yemek pişirmeye karar verir. Ancak Raghav onu durdurur ve onunla odalarında buluşmasını ister. Ve burada ona moda tasarımı kursuna kabul edildiğini söyler. Raghav ve Pallavi birlikte yemek yaparlar ve yerler. Romantik anlar yaşanır. Raghavi Pallavi'ye ilk kez evlendiklerinde birbirlerinden nefret ettiklerini, bu yüzden verdikleri yeminleri yerine getiremediklerini, ancak şimdi ikisinin de birbirini sevdiği için farklı olduğunu söyleyerek onunla yeniden evlenmesini ister. Pallavi de kabul eder. Evlilik ritüelini gerçekleştirirler. Raghav Pallavi'ye sadece bu ömürlerinde değil, inançlarına göre sonraki 7 doğumda da Pallavi'yi ve tüm aileyi mutlu ederek mutluluk dolu bir hayat vereceğine söz verir. Sonunda Raghav ve Pallavi mutlu ve huzurlu bir hayata kavuşur ve dizi biter. Finali beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Siz olsanız diziyi nasıl bitirirdiniz? Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.